Evet hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bugün Ya Öyle Değilse programında eğitim üzerine konuşacağız. Bu değerli hocamız, misafirimiz. Önce bize kendinizi tanıtır mısınız hocam?
Erciyes Üniversitesi Eğitim Fakültesi Yabancı Diller Eğitimi Bölümünde öğretim üyesiyim. İşim öğretmen yetiştirme. Yabancı dil öğretmeni yetiştiriyorum. Evet, ama daha öncesinde tabii Milli Eğitim'de çalışmışlığım var öğretmen olarak. Genellikle eğitim fakültesindeki işte akademisyenler için en söylenen şeydir o, işte sahayı bilmemek derler.
Evet.
Sahadan geliyorum.
Evet. Her meslekte o sık kullanılıyor hocam.
Evet, niyeyse hani alaylı falan orayı da biliyorum.
Evet.
Yani sadece akademik şey değil, sahayı bilmeden zaten olmuyor. İşimiz bu, öğretmen eğitimcisiyiz. Öğretmen yetiştirmeye çalışıyoruz. Çok zor iş ve ülkelerin ya da işte milletlerin en sıkıntılı dönemlerinde ilk akla gelen şeydir. Hangi süreçten geçerseniz geçin, çözüm arandığı zaman ilk bakılan yer aslında eğitimdir.
Evet.
Maalesef oradaki tabii açılımları doğru yapamadığınız zaman da ister istemez sonuç elde edemiyorsunuz. Yani o yüzden bu klişe laf oldu, işte eğitim şart, eğitim şart, içi boşaltıldı maalesef. Eğitim en sıkıntılı dönemlerde bakılan bir şey, unsur.
Evet hocam, bugün koronavirüs ve eğitim üzerine kısa bir görüşme yapacağız sizinle. Bildiğiniz gibi koronavirüs günlük hayatımızda önemli değişikliklere yol açtı. Bazı kalıcı değişikliklere de neden olacak gibi de gözüküyor. Yani gittikten sonra da bazı şeyleri arkada bırakacak gibi de gözüküyor.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz 18 milyon öğrencisi olan bir ülkeyiz.
Hı hı.
Bizim açımızdan çok önemli, çok büyük bir nüfus var eğitim alan. Ve bu virüs bu çok etkiledi. Eğitimi en çok etkilenen bölümlerden birisi de eğitim oldu. Öncesinde o zaman şöyle başlayalım. Koronavirüsten sonra nasıl bir eğitim periyodu yaşadık hocam?
Evet. Tabii sadece Türkiye değil, bütün dünya bu süreçten geçiyor. İnanılmaz şekilde ben her gün 4-5 ülkeden hem arkadaşlarla görüşüyorum, hem yayınları okuyorum. Günlük yayınlar, öyle illa akademik yayınlar da değil. Bütün dünya maalesef bu konuyla haşır neşir. Tabii aniden geldi. Hiç kimse, sadece Türkiye değil, dünyanın hiçbir ülkesi buna hazır değildi. Uzaktan eğitim tabii ki yapılıyordu. İşte bizde var, açık öğretim yapılması var. Amerika'da çok ciddi üniversitelerin şeyleri var. Ama hiçbir zaman bu şekilde yapılmıyordu. Biz ise Milli Eğitim veya üniversiteler olarak bunu aslında çok iyi Bütün dünyadaki gibi hazır değildik. Aniden ortaya çıktı. Ve yine iyi reaksiyon gösterdik. Türkiye'nin belki de en önemli şeylerinden biri o kısa sürede değişikliğe ayak uydurabiliyoruz. Kısa sürede aslında bir reaksiyon gösterdi. Hemen 2 hafta, 3 hafta içinde bir şeyler hazırlandı. Ha ne kadar iyi hazırlandı orası ayrı bir konu. Bir şeyler yapılmaya başlandı. Ama o yapılırken biraz sıkıntılar oldu. Ne oldu? İşte öğretmen hazır değildi, veli hazır değildi, en önemlisi çocuklar hazır değildi. Yaptım, hadi oturun izleyin. Olmuyor. Ya da üniversitelerde işte hocalara oturun derslerinizi uzaktan yapın. Hatta şimdi yeni biliyorsunuz YÖK karar aldı. İşte final sınavlarını falan da uzaktan yapın. Ama bunu bilen öğretim üyemiz çok az. Yok. Öğretmenlerin de böyle bir sıkıntısı vardı. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Önceden bir hazırlık tabii yoktu. Şimdi bir tecrübe oldu. Şimdi bir tecrübe oldu. Şimdi bundan sonra olacaklar bu tecrübelerin üzerine inşa ederek oraya gitmek. Eksiklerimiz nelerdir? Neleri yanlış yaptık? Neler yapmalıyız? Böyle gitmesi lazım. Bunu giderken de mutlak surette o üçlüyü ayarlamamız lazım. Öğretmeni eğiteceğiz, veliye eğiteceğiz ve öğrenciyi eğiteceğiz. Biz bunları eğitmeden hadi yapın ders, öğretmene ders yapın dedik. Veliye de çocuklarınıza işte yardımcı olun. Öğrenciye de sen de ders çalış ya da işte dersi dinle, dersi izle. Olmadı, ben hazır değilim buna çünkü şey olarak ne derler, bünye olarak buna hazır değilim. Öğretmen de uzaktan eğitime tasarlanmış bir şey değil. Hayatında görmediği bir şeyi yapmak zorunda bırakıldı. Bu ciddi bir sıkıntı. Bütün dünyada şu an bunu konuşuyor. Peki biz ne yaptık? Her zamanki gibi bir de şu var tabii. Bu üçlünün yanı sıra devletin yapması gereken çok daha büyük bir şey var. Altyapı. İnternet bağlantısı artı materyal yani bilgisayar. Bunlar maalesef yok. Evinde televizyonu olmayan mesela geliyor bana öğretmenlerden. Hocam köyün bilmem neresinde öğretmenim, işte Kırşehir'in diyelim bilmem ne köyünde çocuğun televizyonu yok evde. Böyle bir durumla biz ne yapıyoruz? Altyapı yok, internet bağlantısı yok. Cep telefonundan. Cep telefonundan ne kadar ücretler pahalı. Türkiye'de maalesef bizim cep telefonunda biz ciddi paralar veriyoruz. Ve internet bağlantısı iyi değil, artı çok kısa süreli verdiğimiz şeyler. Bunların hepsinin şimdi hazırlanması lazım. Yani bu üçlüye mutlak surette teknik destek deriz. Bu tür teknoloji kullanılan yerlerde veya kurumlarda en önemli şey teknik destektir. Yani bilgisayarı aldım, neti hazırladım, hadi gir sınıfa ders anlat değil. Ve onun sustainable dediğimiz sürekli olması lazım. Sürekli desteğin verilmesi lazım. Mutlaka sürekli destek.
Bir de hocam teknik destekle birlikte zannederim bir de psikolojik bir şey de gerekli sanki.
Çok önemli.
Çünkü uzaktan çalışırken uzaktan çalışma da bir kültür gerektiriyor.
Aynen.
Aynen. Onu tasarlanmış dedim ya, tasarlanmış bir aygıt değil insan uzaktan eğitim yapmaya. İzleyen de öğretmen de. Şimdi zaten en çok konuşulan konu akıl sağlığı. Öğrencinin ve öğretmenin, ailenin akıl sağlığı. Yani virüs salgınından sonra biraz hani işler durulursa psikiyatri bölümleri, psikoloji bölümleri inanılmaz şekilde yoğunlaşacak. Pek çok insan bakın akıl sağlığıyla cebelleşmek durumunda kaldı. İşte buna da hazırlanmamız lazımdı. Biz ne yaptık? Bütün dünya gibi, şimdi tabii direkt öğretmen eğitimcisi olduğum için ben birkaç açıdan bakıyorum. Swim or sink dediğimiz bir şey vardır. Psikolojide kullanılır, sosyolojide kullanılır. Havuzun kenarındaki birine tekmeyi vurursunuz, suyun içine atarsınız. İster yüz, ister boğul. İşte şimdi bizim yaptığımız o oldu aslında. Çocuğu da, veliyi de, öğretmeni de, öğretim üyesini de ister yüz, ister boğul durumuna getirdik hazırlamadan. İşte bu psikolojiyi etkiliyor. Ben ne yapacağım? Öğretmen ders anlatmayı bilmiyor. <clears throat> Materyal hazırlamayı bilmiyor mesela. Ne hazırlayacağını bilmiyor. Çocuk ne öğreneceğini bilmiyor. Bizim eğitim sistemimizde biz öğrenciyi tek başına öğrenmeye alıştırmıyoruz. Böyle bir sistemimiz yok. Küçük yaştan itibaren anneler elinde tabak, çocukların peşinde koşar Türkiye'de. Ye oğlum, ye kızım. Bakın bu sirayet ediyor yetişkinliğe kadar. Sorumluluk hiçbir zaman çocukta değil. Kimde sorumluluk? İşte annede. Yemek yediren annede. Sınıfta kimde? Öğretmende. Halbuki biz tam tersini yapmak zorundaydık ki çocuk kendisi, yani öğrenmenin sorumluluğu kimde olacak? Çocukta olacak. Biz bunu eğitmeden, şimdi böyle durumda online derslerde sorumluluk kimde? Çocukta. Çocuk bunu bilmiyor. Bakın ne oldu? Kaos. Bu kaos neye sebep oluyor? Demin söylediniz, psikolojiye sebep oluyor. Demek ben önce bunu eğitmem lazımdı. Artı bunu beceremeyenler ne yaptı? Bu sefer tutturdular. Bütün dünyada da, bu sabah bana Amerika'dan bir arkadaş göndermiş. Türkiye'de de aynısı. Öğretmenler habire bombardıman ediyor. İşte 15 tane, günde 15 tane ödev veren var. Üniversitede aynısı oldu. İşte final sınavlarını şeyle yapabilirsiniz. Online ya da projeyle, şuyla buyla. Ama öğretim üyesi ne yapacağını bilmiyor. Benim kitaplarımda bolca var. Alternatif değerlendirme teknikleri. Benim 30 senedir kağıt kalem sınavım hiç olmadı. Hiç kağıt kalem sınavı yapmadım ben. Ben hep alternatif değerlendirme teknikleri yapıyordum. Yani şimdi yapılması gerekeni ben yapıyorum 30 senedir. O yüzden ben çok rahatım. Projeyi nasıl yapacağım, online derste neler vereceğim, tasklarımı nasıl vereceğim, çocuğu nasıl yönlendireceğim. Öyle güzel dönütler geldi ki mesela çocuk diyor ki hocam diyor sınıfta olduğundan ben daha çok daha iyi oldum. Çünkü interaktif yaptım derslerimi. 25 öğrencinin 25'i konuşabildi derste. Bunu yapabilen maalesef öğretim üyemiz çok az. Olmadı belki de. Ne yaptık biz? Demek ki işte o psikolojiyi ayarlamamız lazım. Bir de tabii şu var.
İnsanoğlu şöyle düşünüyoruz daha doğrusu. Ne zaman hafıza neleri kaydediyor ve ondan nasıl yararlanıyor? Bakın şunu yapıyor. Bunu söyleyen insan Nobel ödülü almış önemli bir kişi. Diyor ki iyi olan şeyleri beyin hafızaya bunu kaydediyor ve bundan sonraki tecrübelerinde hep o hafızasına kaydettiklerini arıyor. Yani geleceğini o hafızasına kaydettiği iki şey üzerinden hangisiyse artık. Şimdi çocukların kafasında biz neyi bıraktık? Bu dönemde neyi bıraktık? Bir kaos ortamı bıraktık. Şimdi çocuk bunu geleceğe nasıl taşıyacak? Eğer şimdikini taşırsa çok kötü. Çocuk öğrenemiyor tek başına. İnternete giremedi. Teknik destek alamadı öğretmen. Bizim daha henüz bitmedi. Öğretmenlerin ya da eğitimcilerin yapması gereken şey o çocuğun hafızasına, insanın, öğretmenin kimse hafızasında iyi şeyleri nasıl bırakacağımızı düşünmemiz lazım. Bir de şöyle bir şey var. Birinci dönemki derslerle ikinci dönemki dersleri mesela bir sürü çalışma var. Yapılan çalışmalar şunu göstermiş. Birinci dönemde daha hızlı öğreniyor insanlar. İkinci dönem zaten kısmen daha yavaş öğreniyormuş. Şimdi biz birinci döneme bakın geçtik. Bu ikinci dönemde. Yani aslında çok şey kaybetmiyor çocuk. Dikkat ettiniz mi? Ama biz bu ikinci dönemde gelecek seneleri nasıl tasarlayacağız? Buna yönelmemiz lazım. Yanlışların üzerine gidip. Bunun için de mutlak surette sizin de alanınıza girecektir. Hibrit. Ya o hibrite döneceğiz. Nasıl döneceğiz? İşte yaptığınız hatalardan yola çıkıp çocuğu meşgul etme değil. Biz online'ı yanlış anladık. Biz çocuğu meşgul etmek diye algıladık. Hayır. Artı herkes belki şöyle düşünülebilirdi. Sınıftaki gibi 25 kişi var, 25 kişinin öğrenmesi sağlamaya çalıştık. Bu bir hatadır. Çünkü sizin kapasitenizle, sizin gidişatınızla, bireysel farklılıklarınızla benimkiler aynı değil. Biz dezavantajlı çocuklara belki bu online'la çok daha iyi hizmet verip o çocukların gelişimine katkı sağlayabilirdik. Bakın bunu da yapmadık. Yani siz mesela diyelim işte ormanla uğraşıyorsunuz. Bir ağacın işte daha fazla su alıyor, birisi alamıyor. Siz ne yaparsınız? İki ağaca aynı oranda su verir misiniz? Vermezsiniz. Ne yaparsınız?
Evet.
Daha az su alana, ya kaktüs varsa kaktüse ben niye o kadar suyu vereyim? Kaktüsü öldürürsünüz. Biz ne yaptık? Daha aynısını verdik. İyi olan çocukları bakın ne yaptık? Psikolojilerini çökerttik. Çünkü zaten ben bunları biliyorum. Niye bana anlatıyorlar ki dediler televizyonlarda.
Ya biz ne yapacaktık o zaman? Bundan sonra ne yapacağız? O dezavantajlı olan çocuklara, daha eksik gördüğümüz çocuklara, daha yavaş öğrenen çocuklara mutlak surette bu dersleri belki onlara yönlendirerek onların psikolojilerini, yani hafızalarında hatırlayabilecekleri pozitif şeyleri yapmamız lazım ki o çocukların psikolojilerini düzeltelim.
Yani şu, biz hocam koronavirüs sonrası uzaktan çalışma ile ilgili de bir anket gerçekleştirdik. Burada şu sonuç çıktı. İnsanların çok büyük bir kısmı odaklanamadıklarından şikayet ettiler. Vakitlerinin çok olduğunu, işe, evlerinde odaklanamadıklarını.
Evet. Aynen. Neden?
Yani bir psikolojik hazırlık dönemi geçirmek gerekiyor.
Demin söyledim.
Evet, sizin demin söylemeye çalıştığınız zannederim buydu.
O.
Benzer şekilde yani uzaktan çalışmayla uzaktan eğitim aslında birbirlerine yakın süreçler.
Hazır olursanız tabii hazır olmanız lazım. Ona hazır olmanız lazım. Hem tasarım olarak, hem zihin olarak, hem materyalleriniz olarak ona hazır ol. İnsan buna hazırlıklı birisi değil. Yani ben tutup pazarlama yapamıyorum. Mesela işte çocuk diyor ki hocam ben göz kontak kurmak istiyorum diyor hocayla ama kuramıyorum diyor. Öğretmen de buna tasarlanmış değil. Böyle bir eğitim yok. Sadece bizde değil, dünyada yok. Dünyada böyle bir öğretmen modeli yok. Ha, yararlanabilir miyiz? Bazı insanlar buna yatkın. Ben mesela hiç zorlanmadım. Ben sınıfımı olduğu gibi şeye yansıdım. Ben de yaptım çocuklara anketlerimi. Hem görsel olarak yaptım hem reflection dediğimiz yansıtmalarını istedim. Bu ders 4 soruyla bu dersteki yaşadığınız tecrübeleriniz tabii ayrı ayrı sorularla bana aktarın. İnanılmaz güzel dönütler geldi. Niye? Az çok biliyordum. Bir de kişilikle ilgili bir şey biraz da. Yani herkes o kadar aktif olamıyor. Bunların hepsi bir bütün. Bu eğitimin verilmesi lazım öğretmenlere. Biz ne yaptık mesela? Diyelim Milli Eğitim Müdürlükleri bütün illerde, ilçelerde habire öğretmenlere seminerler yapıyor online. Ama bana geliyor konular hiç alakası yok. Öğretmen gelişimine katkı sağlamayan şeyler yapıyor. Bir tutturmuşlar akıl oyunları, yok zeka oyunları, zekayı tek tip zannediyorlar. Ya bunlarla öğretmeni geliştiremezsiniz ki. Yani öğrenciye nasıl 14 tane ödev verip çocuğu meşgul etmenin öğrenme olduğunu zannediyor. Bakın bu bir hata. Aynı şeyi öğretmene yapıyorlar. Yani öğretmenlere <coughs> her gün bir tane şey vermenin, ne derler ona, seminer vermenin hiç alakası yok. Benim gelişimime bir katkısı yok ki. Öğretmenin gelişimine katkı sağlayacak. Nedir katkı? İşte online derslerle ilgili katkı. Nedir? Velileri hazırlamakla ilgili. Nedir? Materyal hazırlamakla ilgili. Nedir? İşte efendim anlatım, ders anlatım teknikleriydi. Bunlar böyle yapacaktık ki hazırlayalım geleceğe. Bu dediğiniz gibi bir anda bitmeyecek. Büyük bir ihtimalle biz belki de gelecek senenin yani Şeyini sonbahar dönemi. Sonbahar döneminde de bu devam edecek. Rusya'dan mesela bir arkadaş geçen hafta paylaştı. Kazan Cumhuriyeti. Üniversiteler sonbahar dönemine online devam edecekler. Açmayacaklarmış.
Yani hocam burada kastım şu, virüs bitmiş olsa bile, bu salgın bitmiş olsa bile bu bizde kalıcı olacak gibi. Yani uzaktan çalışma ve uzaktan eğitim artık hayatımızın bir parçası gibi gözüküyor.
Gözüküyor. Orada bir çekincem var. Ya öyle değilse, sizin sloganınız ya öyle değil.
Evet.
Birileri bize teknoloji ilahmış gibi dayatıyor. Bu çok net. Ben orada insan onurunu, insanlığı dışlayan hiçbir şeye razı olamam. İnsanı dışlayan bir teknolojiyi kabullenemem. Öğretmeni çıkart. İşte robot doktor gelecekmiş. Benim kitaplarımda var. Sınıf 1999 isimli bir filmdir. 80'li yıllarda çekilmiş. Çocuklara gösteririm. Amerika'da sorunlu okullar vardır çokça. O okullarda disiplinle başa çıkamıyorlar. Diyorlar ki o zaman robot kontrol edebilen robotlar insan kılığında Android robot öğretmenler gönderiliyor. Bir yerden sonra robot anlayamıyor tabii. Çocuğun boğazına sık yapışıp öldürüyor mesela. Öldürmeye yelteniyor çocuğu. Bunlar var, yapılmış zaten. Hollywood'da benzer şeyler çok denendi. Hollywood filmlerine bakarsanız bunların hepsi var. İnsanlık işte yok oluyor. Uzaya bir ekosistem elit grup çıkacak. İşte insanları oradan yönetecekler. Biz insanlar olarak buna hayır demeliyiz. Teknoloji bana yardım etmeli. Teknoloji benim işlerimi kolaylaştırmalı. Ama teknoloji beni yönetmemeli. Burada bir sıkıntı var. İnsanlar bilinçsizce onlara işte artık teknoloji her şeyimiz oldu. Teknoloji bizi işte götürecek. Endüstri 4.0, yapay zeka, yok robot teknolojisi. Bunlar evet olacak ama insanlığı ve insanlığı yok edecek şekilde kullanılmamalı. Bana yardımcı olsun, tamam, hizmeti versin dedim ya, teknik altyapım sağlansın, ben öğretmenlik kısmen yaparım. Ama tek başına insan face to face dediğimiz yüz yüze öğretimin yerini çok zor. Bazı şeyler maalesef yüz yüze gerektiriyor. Efendim robot doktor gidecekmiş, hastayı işte kontrol edecekmiş, check edecekmiş. Teyzem neyin var, neren ağrıyor diyemeyecek o robot doktor. O human touch dediğimiz insan dokunuşu. Ya sizin de mesleğiniz aslında orman, doğaya çıkmadan istediğiniz kadar ağaçları kontrol edin. Nitekim yapılıyor. Bakın tarımda da bunu yaptılar ve ülkeleri mahvettiler. Neyle yaptılar? Dijital tarıma geçtiler. Şimdi telefon aplikasyonları yoluyla işte toprağınızın neye ihtiyacı var? Suya ihtiyacı var mı? Bilmem neye ihtiyacı var. Nasıl bakın kakaladılar? Peki onu yapan insanlar size dayatıyor. Toprağınızın şu ilaca ihtiyacı var. Zavallı çiftçi gidip o ilacı verdi mi oraya? Verince ne oldu?
Çekirgeler mesela kaç ülkedir takip ettiniz mi?
Evet.
Çekirge saldırılarını. Nereden çıktı bunlar? Bakıyorsunuz işte doğa değişikliği olmuş, o Golf dediğimiz kısımdan Orta Doğu'daki oradan kaynaklanan iklim değişikliğinden çekirgeler. Çekirgeler bakın Pakistan'a, İran'ı, işte şimdi Türkiye'ye de geldi, Şırnak'a kadar geldi. Yaptığımız bir hata, belki o kullandığınız tarım ilaçları buna sebep oldu. O havaya verdiğiniz işte bir şeyler sebep oldu. Bunları dijitale geçmek her zaman maalesef insan, yani orada şunu yapmamız lazım. İşte benim kitaplarımda bahsettiğim ahlaki zekadan bahsederim ben. Ahlak dediğimiz sokaktaki ahlak anlamında değil. Biz ahlaki zekalarını geliştirmeden, yani kalplerini eğitmeden beyinleri eğitmeye başladık. O yapan insan çok kolay. Bankadan kredi al, gel işte efendim telefon kampanyasıyla da anlaş. Biz sana toprağına da oraya bir şey sensör koyuyorlar. Toprağını dijital olarak kontrol edeceğiz. Sen hiç karışmayacaksın ama o sana bir şeyi dayatıyor. Toprağın şu potasyum eksikliği var diyor. Sen gidiyorsun, ne yapıyorsun? Potasyum alıp getiriyorsun. Toprağına koyuyorsun. Kim kazanıyor? O teknolojiyi dayatan kazanıyor. Peki o potasyumu verdikten sonra toprağın neyi gidiyor? Başka bir şeye gidecek. Ekosistemi değiştirdim. Yani sizin alanınız. Bir deredeki sivrisinekleri öldürürseniz ne çoğalır?
Evet.
Kurbağalar çoğalır. Kurbağaları öldürürseniz sivrisinekler çoğalır. Ondan sonra
Peki hocam şöyle, yani bir şekilde bu teknolojiyi kullanmak zorunda kalacağız kısmen de olsa.
kalacağız. İnsanlık yararına kullanacağız.
Nelere dikkat edelim? Yani daha verimli nasıl faydalanabiliriz peki?
Tamamen insan odaklı. Bütün odağımız insan ve insanlık olmalı. Bu çok önemli. Hangi uygulama olursa olsun insan ve insanlık odaklı olmayan hiçbir teknolojiyi kabul etmemeliyiz. Sadece teknoloji de değil. Bakın bunu isterseniz belediyeye alın, bunu alırsanız siyasete alın, bunu alırsanız spora alın. Bakın insan ve insanlık odaklı. Çünkü artık biz insanı ve insanlığı kaybeder duruma geldik. Bu virüs kendiliğinden çıkmadı. Zavallı yarasaların ne alakası var bununla? Elbette var. Yarasalar 54 milyon yıldır oradalar. 54 milyon yıl. Ve evrim sırasında inanırsanız bunlar karanlıkta kalıyorlar. O yüzden çok özel yaratıklar. O yüzden hep Asya'dan çıkan şeylerde. Çünkü çok özel yaratık olduğunu biliyorlar. Sonar sistemleri var, bilmem neleri var. Sen onda o virüsün olduğunu, o işte kalplerini eğitmediğimiz, beyinlerini eğittiğimiz bilim adamları gidip yarasada olduğunu biliyor o virüsün. Onu alıp getir laboratuvarda çalışırsan, üzerinde de oynarsan, işte efendim onu manipüle edersen, işte mutasyona uğratırsan, onu da bir de salıverirsen ortalığa, al şimdi ne olduğu bile bilinmiyor. Burada yarasanın suçu ne? Ha ne oldu? Bize dayattılar. Yok yarasa çorbası içmiş. Hiç alakası yok. Çin'e giden arkadaş evet farklı şeyler vardır ama otur da insan Çin orada efendim yarasa çorbası içmiyor. Yarasanın burada suçu yok.
Daha önceden de başka bir hayvan vardı. İşte domuz da dediler, domuz gribi. Domuzların o burnunun aktığını domuz gören her insan bilir. Yok dediler tavuk bilmem nesi. Kuş gribi.
Evet.
Ya bunların hepsi bakın o bilim diye şey edip teknoloji diye laboratuvarlara soktuğumuz insanları maalesef ürettiği şeyler. Demek ki o zaman biz öncelikle neyi ele alacağız? Önce insanı, ya kalbini eğiteceğiz. Sadece beyne yatırım yapmıyor. İnsan sadece beyinden ibaret bir yaratık değil. Aynı şey ormanlar için de geçerli. Efendim yakıldı ne olur ben oraya 2 tane gider işte 300 tane daha dikerim. Aa, olmuyor. Yaratılan o ormanla insanın ektiği orman aynı olmuyor.
Evet, evet. Evet.
Ya doğayı tahrip ederek siz orman yaratamazsınız. Ekosistemi bozarak orman yaratamazsınız. İşte hiç demin bahsediyorduk. Hiç karaçamın olmadığı bir yere götürüp karaçam dikmek ormana iyilik yapmak demek değil. Orada karaçam yok. Artı ekosistemi orada demin bahsettik. O bireysel farklılıklar. Online derslerde de bireysel farklılıklar göz önünde tutulmalı. Herkes aynı değil. Tek beden elbise ben sizin tişörtünüzü giyemem. Bizim zaten mevcut eğitim sistemi tek beden elbise üzerine kurulmuş. Herkes aynıdır. Herkese aynı sistemi verelim. Hayır, yok öyle bir şey. Bakın hepimiz farklı farklıyız. Allah'ın ormanında da gittiğinizde o ekosistem neler var? Biz ne yapıyoruz? Tek tip. Her yere işte karaçam, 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 karaçam. Hayır. Online'da bunu tamamen göz ardı ettik. O çocukların görsel mi, işitsel mi, işte yerinde duramıyor, bana uygun değil. Heptik bu çocuk işte. Onu söyleyen arkadaşınız heptik öğrencidir, heptiktir. Heptik insanlar bir yere ben şu an mesela 4 saat boyunca böyle oturup ders anlatamam ki. Heptik insanlar işte hareket isteyen insanlardır. Biz sınıflarında zaten göz ardı ediyorduk bu çocukları. Hareketli çocukları öğretmenler ne der? Yavrum yerinde otur dursana. Halbuki o çocuk bağırır, isyan ediyor. Hoca bana bir hareket. Biz bunları maalesef eğitmedik. Yani sınıfta 2 tane slide koyacak, işte internetten çocuk bakacak, bunları öğrenecek. Yok böyle bir şey. Yani bundan sonraki şeyi tasarlarken evet teknolojiden yararlanacağım ama teknoloji hiçbir zaman benim yerimi alamayacak. İyi bir, nitelikli bir öğretmenin yerini hiçbir teknoloji alamaz. Öğretmen bir numaradır. Ama nitelikli iyi bir öğretmen ya da öğretim üyesi. Sıradan birini getirirseniz işte 14 tane çocuğa ödev vermeyi başarı sanar. Teknolojiyi kullanacağım, teknolojiden yararlanacağım ama odak noktam insan ve insanlık olmalı.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ettim.
Güzel bir programdı. Çok sağ olun.
İnşallah, inşallah.
Güzel hocam.
O soruyu bolca soralım. Ya öyle değilse.
Daha çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.